Orhan Bey hazır mı?
Orhan Bey çıktı.
Yoksa beni aramaya mı?
Yok, evle ilgili bir mesele.
O da boş yani.
Evet.
Dosyalar hazır Eda Hanım.
Hah, tamam.
O da boş. Hoş geldiniz Kurtuluş Beyefendi. Hoş bulduk hayatım. Kurtuluş Beyefendi, 2005 Türkiye Güzeli sizinle görüşmek istiyor. Almayın, meşgulüm. Çık odadan, hadi bakayım. Hop. Alo, Rahmi Koç'u bağla bana yavrum. Hadi bakayım. O. Dosya düştü Rahmiciğim. Ah. Rahmiciğim, Rahmiciğim telefondayım. Evet canım. Nasılız? Golfe gidiyor muyuz bugün? Sen de hep su koy veriyorsun ama ha. Ben de benim masajı bugüne aldırıyorum o zaman. Heh. İyi tamam. Hadi yarın görüşürüz. Heh. Oğlum, bir türkü söyle bakayım. Neşeli. Tercihen Trakya. Ne demek bilmiyorum lan. Yıkıl karşımdan. Çık. Neyse dalgayı bırakalım. Kafayı toplayalım biraz. Armatör olduğu belli Orhan abi. Ülkelerden Meksika diyelim. Kardeş ülke. Güzel insanlar. Adios muchachos. <laughs>